Herkese merhaba. Üçüncü çeyrekte 2022'nin ilk yarısındaki negatif performansın aksine çift haneli yükselişlerin etkili olduğu Amerika piyasalarında kısaca geçtiğimiz haftayı hatırlayacak olursak, enflasyonun gündem olmaya devam ettiği Amerika'da geçtiğimiz hafta açıklanan Temmuz ayı tüketici enflasyon verisinin beklentilerin altında kalmasıyla endekslerdeki 3. çeyrekte başlayan rally tekrardan canlandı. Ara dönem FOMC toplantısı ve Eylül ayında 75 baz puanlık artışa yönelik beklentilerin enflasyon verisi ardından azalması ve Cuma günkü Michigan Üniversitesi Beklentiler Endeksindeki pozitif sürprizin etkisinde S&P 500 haftayı %3.3'lük yükselişle sonlandırırken Nasdaq ise %3 değer kazandı. Endekslerdeki yükselişe tüm sektörler katılırken 200 günlük ortalaması altında tepki alımlarının etkili olduğu petrol fiyatlarına paralel, son dönemde değer kayıplarının yaşandığı enerji şirketleri ortalama %7'lik yükselişle diğer sektörlerin üzerinde getiri sağladı. Şirket bazlı gelişmelerde ise geçtiğimiz hafta beklentilerin üzerinde açıkladığı bilançosunda online yayın platformu Disney Plus'ın son çeyrekte 14.4 milyon yeni kullanıcı kazandığı ve toplam abone sayısının ESPN ve Hulu'da eklendiğinde 221.1 milyon ile Netflix'in toplam abone sayısını geçtiği açıklamasıyla Walt Disney hisse senetleri %14 değer kazandı. Geçtiğimiz sene takip listemizde bir dönem yer alan havayolu kargo şirketlerinden Atlas Air ise bir önceki hafta çıkan spekülasyonların ardından özel bir yatırım grubu tarafından 2.9 milyar dolar karşılığında, yani hisse senedi başına 102,5 dolar karşılığında satın alındığı açıklandı. Haftanın ilk işlem günü vadeli kontratlar binde 4 seviyelerinde negatif fiyatlama söz konusu. Enflasyon kanadında rahat bir nefes alan piyasalarda yeni haftaya tüketici odaklı veri ve şirket bilançoları damga vurmaya aday. Salı günü Walmart ve Home Depot ve ardından çarşamba günü Target ve Home Depot'un nemesisi Lowe's'un açıklayacağı bilançolar ekonomideki enflasyonist baskının tüketici açısından yansımalarını göstermesi açısından önemli olacak. Şirket bazlı haber akışına ek olarak ayrıca Temmuz ayına ait öncü perakende satış verisi de çarşamba günü Türkiye saatiyle 15.30'da açıklanacak. Bu veride çekirdek beklenti binde 3'lük artış şeklinde. Çarşamba günü ayrıca Eylül ayındaki toplantıda 50 ve 75 baz puan arasında gidip gelen piyasalar açısından ipuçları içermesi beklenen Temmuz ayı FOMC toplantı tutanakları takip edilecek. Teknoloji sektörünün eski favorilerinden Cisco Systems ve Applied Materials'ın bilanço açıklaması ise sadece haber başlığı olarak kalarak piyasalar üzerinde etkilerinin olması beklenmemeli. Teknik olarak bakıldığında geçtiğimiz hafta 4220 Fibo seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirip yükselen trend kanalına giren S&P 500 endeksinde 4330'daki 200 günlük ortalama ve ardından 4360 Fibo seviyeleri önemli dirençler konumunda. Üçüncü çeyrekteki yükselişin S&P 500'de %13'e ulaştığı rally açısından direnç seviyelerinin kar realizasyonu için aday olduğu piyasalarda kısa vadede 4140 altında kapanış görmedikçe hedeflenen 200 günlük ortalama üzeri seviyeler için düzeltmeler yeni alımlar için takip edilmeli.
Geçtiğimiz hafta enflasyon verisiyle aşılan bir yıllık %50 Fibo seviyesine denk gelen 4220'nin destek konumunda olduğu endekste RSI'nin aşırı alım seviyesine girmiş olması da kar realizasyonu beklentilerini destekler nitelikte. Herkese şimdiden piyasalarda bol kazançlar ve bol şanslar.